Tlos, Tlos yolun, ee, Saklıkent yolundayız arkadaşlar şimdi. Saklıkent'e doğru gidiyoruz. Fethiye'ye otuz beş kilometre mesafede yerimiz. Şu Yaka Park çok yakınımızda, evimizin yakınında. Hüseyin burada arabayı kullanıyor.
Burası güneşli.
Ayşe Ece ile
İçeride kalma.
<laughs>
Dışarıda kal. İçeride kalma.
Kafanı fazla çıkar
Kireç
Dışarıda kal.
çıkarma.
falan almayalım ha. Tamam mı?
Düşecektik hatta. Koştum.
Köpeğe dikkat et.
Tamam. Daha sonra alırız.
Ayşe Ece dikkat et annem. Akıllıyı. İşte arkadaşlar şu gizli vadi denen yerde bizim evimiz. Şurada.
Evet.
Oraya çok yakın. Bu yol şuradan geçen sola sapmamız gerekiyor normalde. Tlos yazıyor bakın.
Evet. Ee, fakat yolu şu an e, kapattılar.
Tlos yazıyor bakın. Peki. Beton atıyorlar.
Ee, yeni asfalt atıyorlar, daha da genişletiyorlar.
O yüzden biz
O yüzden diğer yoldan Döger yolunu kullanıyoruz şu an.
bu yol böyle Saklıkent'e doğru gidiyor.
Evet. Bu şekilde sağdan devam ederseniz dümdüz bir on kilometre sonra Saklıkent'e ulaşırsınız. Ama biz hemen şu karşıya gireceğiz.
Bu yol ayrımı işte. Sağ taraf Saklıkent, sol taraf bizim evimiz.
Evet. Biz buradan Tlos'a gidiyoruz şimdi.
<laughs> Bu yol da çok tehlikeli ya.
Buradan dümdüz sağdan giderseniz Saklıkent on kilometre sonra.
Bu yol Saklıkent yolu. Bu yol Tlos yolu, Yaka Tlos.
Evet.
Bakın dağları görüyor musunuz?
Ee, şimdi bu yol e, Tlos'a gidiyor ama asıl Döger yolu burası. Tabii bizim yolumuz bozulduğu için,
Arsaköy'e gidiyor.
evet, bizim yolumuz bozulduğu için şimdilik geçici olarak bu yolu kullanıyoruz.
Arabanın lastiklerine bakar mısın?
Hmm. Adem Kaşıkçılar değil değil mi bunlar?
Niye öyle büyük lastik koymuş?
Hava olsun diye işte. Şey.
Ama arabayı yoruyormuş değil mi motorunu?
Oo, hem nasıl biliyor musun? Mahvediyor arabayı.
Siz de böylelikle bu yolları görmüş olursunuz.
Evet.
Bakın buralarda hep böyle
Buralar doğa harikası yerler gerçekten.
portakal bahçesi burası.
Hmm.
Ama bizim yukarıda portakal yetişmiyor arkadaşlar.
Evet.
Mandalina da yetişmiyor.
Biraz rakım yüksek olduğu için yedi yüz elli metre rakım.
Genelde turunç var. Turunç yetişiyor. Limon.
Limon var.
Limon da çok yok aslında değil mi?
Ama o şeylerin bahçesinde vardı. O, o yabancı kızlar getirmişlerdi bize koparıp. Değil mi? O tangalacıların bahçesinde vardı. Orada kalan Fransız kız getirmişti bize.
Yine özlenmiş.
Oo, yola bak.
Yonca'nın arkasında kaldık.
Vallahi göster, Yonca'yı da göster.
Döger köyü burası.
Burası Döger Köyü.
Yani güzel bir köy.
Evet.
Fethiye'ye otuz beş kilometre mesafede. Doğa harikası yerler. Ama bizim orası daha güzel. Yaka daha güzel.
Jip safariciler de buradan geçiyorlar. Buradan Tlos'a çıkıyorlar. Tabii şu an korona dolayısıyla.
Suyu bol.
Evet. Bu bölgede hiç su sıkıntısı yok. Bu Faralya tarafında var. Buralarda.
Fethiye merkezde var.
Fethiye merkezi ama bu buralarda gerçekten nereye gitsiniz dağın başında su çıkıyor. İlginç.
Dağlardan su fışkırıyor.
Evet, gerçekten. Biz de ilk geldiğimizde şaşırdık. Yani binlerce su gözü var. Bunu geçelim diyeceğim ama.
Burası da işte lastikçi işte elektrikçi gibi.
Evet.
Küçük bir sanayisi var.
Geçen gün buraya geldiğimizde on beş gün önce eski yoldan tabi bilmiyorduk ee, şey olduğunu, çalışma olduğunu. Bir geldik. Arabamızın tekeri iki gün sonra patladı. Lastikçiye gelmiştik yaptırmak için. İki tekerde üç tane patlak çıktı. Çivi batmış.
Bu köy böyle devam edince e, en son Arsaköy var.
Yukarıya doğru.
Arsaköy'den sonra Kaş'a bağlı. Kaş'a, Kaş'a bağlı köyler var.
Evet.
İleride. Şu dağların etrafı, arkası Kaş.
Yani biz evet.
Yani bu sağ taraf Kaş, sol taraf Fethiye yani.
Ya biz de hepsinin tam ortasındayız değil mi?
Ayşe
Öyle.
Le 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 le.
Ayşe Ece Saher.
Köpeği de onu çok seviyor ama. Akıllı da onu çok seviyor. Birbirlerinin arkasından ağlıyorlar. <laughs>
Evet. Nasıl ağladı abi biliyor musun? Değil mi? Ne diyor annesi? Ben de üzüldüm o yüzden geri döndüm.
Önce akıllı ağladı. Akıllı da gelmek istedi.
Sonra da
Sonra Ayşe döndü, hani ben dedi köpeğimi yalnız bırakmak istemiyorum anne. Beni de arabaya bırak dedi. Ben gelirdim markete. Ayşe Ece akıllıyla beklediler ikisi. Arabada. Bazı arkadaşlar asfalt yola karşı ama gerçekten asfalt yol ya iyi oluyor be.
evet, iyi olmaz mı ya? Yol medeniyettir.
Ne bileyim. Şimdi mıcır falan olsa daha çok kayma olacak. Buralar çünkü rakım yüksek yerler. Çok yani yokuş yukarı çıkıyorsun.
Evet, Arsa yoluna geldik. Yani
Burası elmasıyla üzümüyle ünlü bir köy.
köyün adı Arsaköy.
Bize de çok tuhaf gelmişti Arsaköy değil mi ismi?
Evet. Biz de şaşırmıştık ilk geldiğimizde.
Gülmüştük, bu ne ya? Başka isim mi bulamamışlar?
Ama oraya da gittik birkaç sefer. Gayet güzel bir köy.
Güzel. Elması çok meşhur ya oranın.
Evet.
Arsaköy'ün yanı zaten Kaş köyleri var. Kaş'ın dağ köyleri var.
Evet, az yukarısı Kaş zaten.
Saklıkent'in de zaten bir tarafı Kaş'a bağlı, bir tarafı Fethiye'ye bağlı.
Evet.
Baba şuralar.
Derenin karşısı
Tam sınır. Mutlaka bir yerden sınır olacak zaten biliyorsun.
Derenin karşısı Kaş. Bu taraf Fethiye, Seydikemer.
Bayağı virajlı burası.
Evet. Oldukça virajlı.
Bizim yolumuz aslında bu kadar virajlı değil, yaka yolu da işte asfaltı bekliyoruz dökülmesini.
Asfalt olacak, gayet güzel olacak.
Koş hadi koş hadi koş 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 hadi koş hadi koş hadi koş.
Bazı hani deniz severler tabii bu tarz yerleri sevmiyor ama biz genelde yani deniz de güzel tabii ki. Biz deniz de seviyoruz. Arabayı altında sonuçta yani
Evet.
haftada iki üç kere Fethiye'ye de gidiyoruz. Ama doğa tabii daha şey iyi bence.
Tabii.
Ağaçlar, yeşillik.
Yani denize istediğin zaman gidebilirsin.
Ama şey mesela yazında orası çok şey oluyor, nem oluyor.
Evet. Biz yazın Fethiye'ye iniyoruz. Nasıl biliyor musunuz? Böyle tişört insanın vücuduna yapışıyor. Kızım o Fethiye'deki merkezdeki parkta kaykaydan kayamadı. Nem olmuş artık böyle iyice şeyler.
Kaydırak kapalıydı üzeri. Hani böyle e, boru şeklinde oluyor yani karışık kapalı.
Evet.
<coughs>
Kaydıraktan kayamadı kızım. O kadar nem olmuş.
Çok kötüydü. Burası çok serin oluyor. Biz hatta hala yazın battaniyeyle yatıyoruz. O derece soğuk, soğuk oluyor.
Evet, geceleri tabii.
Gece tabii ki de. Gündüz sıcak oluyor da. Hatta bizim e, kiralayıp kalan, yanımıza kalan insanlar da üşüyorlar. Keşke diyorlar yanımıza ceket getirseydik ya, burası bayağı serinmiş diyorlar.
Bizim orada rakım yüksek ya.
Acayip serin oluyor.
Şey oluyor. Akşam saat on on buçuk oldu mu tişörtle duramıyorsunuz.
Biz İzmir'deyken mesela gece yatarken mutlaka
Evet. Arsa yol ayrımına geldik. Biz şimdi sola döneceğiz buradan Tlos'a. Düz giderseniz, sağdan giderseniz bakın.
bakın bağlı ağaç. Tlos, bakın Tlos levhası. Tlos.
Le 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 şi le B, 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 B.
Buradan gidiyoruz. Ayşece akıllı nasıl? Akıllı.
Akıllı serinliyor tekrardan.
Canı yanmasın da akıllı oğlum.
Akıllı. Hiçbir şey demiyor bak bak. Akıllıca serinliyor.
Bakın su akıyor her yerden, böyle sular akıyor her yerden, her yerden. Bu az yani, bu hiçbir şey değil bu diğer suların yanında hiçbir şey değil.
Ay akıllı ya.
Kesin.
Burada bizim bulunduğumuz bölgede taşın gediğinden bile su çıkıyor. İnanamazsınız.
Gerçekten çok sulak bir yer. Fethiye'nin her yeri sulak ya. Ama merkez çok sulak değil tabii ki de.
Evet.
Serin serin suları var yani, Şah Türküsü bile var.
Su sıkıntısı bir tek şeyde var ya, köy olarak Faralya tarafında var bak.
Faralya'da evet, orası bayağı bir sıkıntılı, su sıkıntısı var. Ama tabii deniz,
Orada da çıkar ama tabii denize yakın olduğu için tuzlu su çıkıyormuş. O yüzden içilecek kıvamında değil.
ya manzara harika, süper. Ama bir şey yetiştiremiyorsun yani, sebze falan. Hatta havuzları da insanlar tankerle dolduruyor orada.
Evet. <laughs> Evet. Ya da paralarına kıyıp şebeke suyuyla dolduruyorlar.
Burada şebeke suyu da ucuz.
Evet. Tonu doksan kuruş.
Yani bizim e, havuzumuz kaç ton alıyordu?
kırk ton.
kırk ton alıyor. <clears throat> Yani bir havuzu otuz beş T L'ye doldurabiliyorsun.
Evet. Evet.
Biz geçen sene burada mesela atıyorum Mayıs'tan Ekim'e kadar ağaçlarımızı suladık, havuzu dört kere doldurduk, boşalttık. Gelen hani e, kiraya verdiğimiz insanlar kullandılar, çamaşır makinesi, duşudur. E, biz de kendimiz de kullandık duşu, bahçeyi suladık dediğim gibi.
Bahçe sulaması.
İnanamazsınız kaç para gelmiş elektrik su parası?
altı yüz seksen lira.
altı yüz seksen lira yani ben bir yıllık ayrıca bu.
Evet.
Bir yıllık su bedeli altı yüz seksen T L geldi.
Yani altı yüz, altı yüz seksen ton su kullanmışız bir yılda.
Yakınımızda şey var. Ee, Kız Gölü diye bir yer var. Kız Gölü diye bir yer var. Ara sıra oraya mesela şey...
Erkek gölü olsun ismi bence.
Evet.
<laughs> Erkek Gölü olsun.
Herkes isim, herkes kızlar.
Dalgıç pompa atıyoruz bazen ama her zaman değil. İlk başlarda atıyorduk da yapıyorduk. Daha sonra baktık suyun tonunu sorduk. doksan kuruş. Hiç dedik gerek yok.
Evet.
Şu anda biz sebzelerimizi de şebeke suyuyla suluyoruz. Her türlü işimizi şebeke suyuyla görüyoruz.
Bizim o Kız Gölü dediğimiz yer de şey hani böyle içme suyu. Fethiye'nin içme suyu oradan gidiyor. O böyle alttan şarıl şarıl böyle harıl harıl su akıyor. Belki bir gün çeker atarız onu da videosunu.
Evet.
Ee, onun e, küçük bir gölet oluşmuş. Oraya mesela koyuyorduk dalgıç pompayı. Oradan e, sebzeleri suluyorduk. Bir de evde bir tane bidonumuz var kocaman böyle.
Evet.
Kaç tonluk o?
iki ton.
İki ton mu? Bir de bir buçuk ton var. İkisini dolduruyorduk. O şekilde de sulama yapıyorduk. Sonradan dedik aman ne uğraşıyoruz ya. Zaten eko, o kadar da pahalı değilmiş.
Evet. Biraz da eziyet oluyordu.
Şaka şelale.
İnik arabalar düşmeye dikkat.
Yani.
Suyun tonunun doksan kuruş olduğunu öğrendikten sonra vazgeçtik. Artık atmıyoruz dalgıç pompayı.
Aha. Aha. Ay biraz bakkala mı gitsek, bakkal bulursak?
Tamam anneciğim, gideriz.
Ay hatırlıyor musun? Bak çiçek alacaktık orada.
Ekmek alacağız zaten evde.
Anne çiçek alacaktık değil mi orada?
Evet kızım.
Çiçek alacağız.
Ayşe Ece kız gölüne erkek gölü olsaydı keşke adı diyor.
Çünkü erkekler giriyor oraya.
Erkekler giriyor yüzüyor çocuklar. Donla.
Evet.
<laughs> Donla yüzüyor.
Pazar biz. Pazar biz. Pazar biz. Ha ha ha. Bu.
Biz hani bu YouTube videolarını atıyoruz.
Ha ha.
İnternette hani hem diyoruz anı olarak kalsın.
Koy.
Evet.
Koy.
İsteyen de izleyebilir.
İki.
Beğenip beğenmemeniz önemli değil yani.
Bir. Bir.
<laughs> Abone olun falan demeyeceğim o yüzden yani.
Yani.
İzleyin. Gelin ziyaretimize yazın.
Evet.
İmdat!
Yani amaç doğayla doğa paylaşımları, başka bir şey değildir
İmdat!
Doğayı sevmeyen zaten gelmesin.
yani. Yani.
Evet, sevenler gelsin, daha sevenler.
Yok böcek var, yok şöyle, yok böyle.
Sevmeyenler de gelmesin.
Apa Apartman dairesinde oturmaya devam etsinler.
Bak kızım da diyor vallahi.
Aferin, sevenler geldi,
Burada aldık alacağımızı almayalım.
Evet.
sevmeyenler de gelmesin.
Burada domates, biber falan satıyorlar işte bu şekilde.
Evet köylüler.
Köylüler satıyor.
Ama
Şelale Park, Yaka Park hala tabelaları var da ulaşamadık bir türlü.
ya biliyor.
Şelale Park şuradan hemen sağa dönünce.
Köpek balığı yeni
Burası Yaka Park.
Bir, bir şey söylemiyorum tamam mı sevgilerle falan hiçbir şey.
kaldı.
Burası
Ha ha ha.
Şelale Park.
Ha ha ha. Ha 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 ha.
Burada da arabanın e, virajda şey olmuş, freni patlamış, aşağıya düşmüş.
Deniz adam gel.
Evet göster arabayı da.
Ye ye ye.
Evet çok kötü ya, moralim bozuyor
Havaya uçmuş.
Pis adam
görünce. E bakımlarını yaptırmıyorlar. Ondan sonra da yolda kalıyorlar, bilmem ne, Allah'ım korusun ya Rabbim. Kimsenin başına vermesin, çok üzücü bir şey ama kendi hataları da var insanların yani. Bakın buradan sağ taraf Yaka Park, şu sol taraf Gizli Vadi.
Evet.
Biz ikisine de takılıyoruz, ikisi de arkadaşlarımız, hani görüştüğümüz insanlar. Çok güzel bir gün sizi aşağıya da çekeriz Gizli Vadi'yi, şu aşağısı.
Evet, gizli vadileri.
Bizim yo ev de biraz ileride. Buraya üç yüz metre sonra. Şimdi ben burada kapatıyorum videoyu ama biraz daha çekeyim olmazsa. Şu meydanın, sağlık ocağının orayı falan da çekeyim.
Evet.
Ee, burası sağlık ocağı.
Tamam hadi.
Burası köyün meydanı.
Sağlık ocağı, sağlık ocağı burası.
Yani köyün meydanı olarak geçiyor işte.
Koyu.
İki tane bakkal var.
Şurası köyün meydanı. İşte burada domates, biber falan satıyorlar, ne bileyim. Ee, burası bakkal. İki bakkal karşı karşıya. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.